Merhaba dostlarım, AcademyDAO'ya hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoda daha önce yapmadığımız bir şey yapacağız. Hem bir çekiliş yapacağız. Toplam 2 sol değerinde 8000 liralık bir çekiliş. Bir de bu çekilişe sponsor olan Metapole projesine bakacağız. O kadar uğraşıyoruz arkadaşlar. Böyle bir teklif geldi. Hani size 2 tane NFT dağıtma şansım vardı. Neden olmasın diye kabul ettim ben de. Bugün hem bu projeyi inceleyeceğiz biraz. Proje nedir, ne değildir, nasıl çalışıyor, hangi ağda, nasıl bir projedir? Ben bunlara bakacağız. Hem de video içerisinde, videonun sonunda daha doğrusu çekiliş şartlarını bahsedeceğim ve iki tane NFT vereceğiz. İşte bu iki NFT'nin 2 sol değerinde olduğu söyleniyor. Toplam 4 sol yapıyor. O da şu anki fiyattan 8000 lira civarında bir NFT. Şöyle söyleyeyim, proje çok hoş bir proje. Hani açıkçası tasarım olarak falan hoşuma gitti. Normalde NFT projeleri çok fazla sevmem. Hatta neredeyse hiç sevmem. Lakin proje bir oyun projesi. Daha çok NFT'den ziyade Metaverse GameFi projesi. Yani bir sanal dünyada oyun tarzında böyle şehirler yapabileceğiniz, şehirlerin kendi güçleri olduğu, savaştırabileceğiniz, VR'larla şehirlere girmeye imkan sağlayan bir proje. Biraz kapsamlı bir proje. Şöyle projenin kendi sayfasını açayım arkadaşlar. Biraz buradan ilerleyelim. Proje normalde arkadaşlar bakmayın white paper Türkçe. Proje Türk projesi değil. White paper'ı birden fazla dile çevirmişler. Farklı dillerdeki versiyonları var. Daha kolay anlayalım diye biz Türkçe versiyondan okuyorduk şu an. Proje arkadaşlar gördüğünüz gibi New York gibi işte İspanya gibi şehirleri rastgele bir sırayla 3750 tane NFT'ye çeviriyor. Ve bu 3750 tane şehir arkadaşlar kendine ait metapower'ları var. Ve bunlar tamamen ilk başta random olarak verilecek. Daha sonrasında bu şehirler üzerine SimCity tarzı farklı yapılar inşa edebileceğiz. Bu yapıların satıldığı bir marketplace yapacaklar. Genel anlamda bu tarz bir proje. Bir oyun kısmı var. P2Earn dediğimiz, yani oynayarak ya para kazanabileceğiniz bir sistemleri mevcut. Bu şehirleri kullanarak arkadaşlar gerçek para kazanabileceğinizi iddia ediyorlar. Biraz bakalım arkadaşlar. Şöyle roadmap'lerini açalım. MetaPower nedir? Artı Hoft kısımlarına falan girelim. Bug'ı açalım. Roadmap'leri arkadaşlar yol haritaları. Proje bayağıdır zaten aktif bir proje. Bu ay içerisinde Mint'ı herkese açmayı planlıyorlar. Şu an sosyal medyada bayağı bir kitleleri var. Projenin sosyal medya hesabı bu. Çekilişe katılmak için takip etmeniz gerekiyor bu arada. Bayağıdır zaten aktifler. Burada bu Nisan ayı içerisinde artık NFT'leri dağıtmayı planlıyorlar. Daha sonrasında Mayıs ayı içerisinde MetaPower Market açacaklar. Burada şehirlerimizin güçlerini arttırabileceğimiz ekstra şeyler olacak. Daha sonrasında City Marketler ile şehirlerimize yeni yapılar kurabileceğiz. Bu da Mayıs içerisinde gelecek. Nisan ayları, aynen Nisan ayında VR App'ı yayınlamayı planlıyorlar. Nisan-Haziran aylarında.
Ve bu VR app ile kendi şehrimizin içerisinde gezebileceğimizi bahsediyorlar. Hani kulağa hoş gelen şeyler. Proje Solana ağı üzerinde çalışıyor. Ve artık 2022'nin son çeyreğine doğru kendi demo uygulamalarını yayınlayacaklar. Bu şekilde bir proje arkadaşlar. Projeyi nasıl alabilirim diyor. Eğer almak istiyorsanız Phantom Wallet'a ihtiyacınız var. Mint günü kendi web sitesinden mint edilecek. Toplamda arkadaşlar 3750 şehir var ve bu şehirlerin ilk 2000'i ön satış ve whitelist'e ayrılmış. Yani public mint için ayrılmış. Burada kaç tane şehirler ile meta güçleriyle bağlı olarak pasif gelir elde edebileceğinizden bahsetmiş. Ve projenin Twitter adresini takip ederek duyuruları takip edebilirsiniz. Bununla ilgili bilgi vermiş. Ekstra burada neye bakmamız gerekiyor? Mint günü arkadaşlar Phantom Wallet'ınızı siteye bağlayarak hızlı bir şekilde mint edebilir ve kendi şehrinizde değişiklikler yapmaya başlayabilirsiniz. Biraz white paper'ına bakalım arkadaşlar. Normalde NFT projelerine çok sıcak bakan bir insan değilim ama tasarım olarak hoşuma gitti. Aynı zamanda yani topluluğun geniş olacağını düşünerek 4 farklı dilde white paper yayınlamışlar. Bu bayağı iyi bir şey. Yani Metapole'un temel amacı Metaverse'e şehirlerin aktarılması ve bu şehirlerin evrendeki güç dengesinin yeniden dağıtılmasını amaçlayan bir Metaverse oyun projesi demiş. Buradaki amaç gerçek dünyayı Metaverse'e aktararak burada yeni bir güç dengesi oluşturmak, bir oyun ve gelir sistemi kurmak. Projeleri şu an gayet başarılı gidiyor. Burada örnek NFT'lerini görebilirsiniz. Mesela New York NFT'si, Washington NFT'si. Kendi roadmap'leri var. Dediğim gibi bu Nisan ayında artık NFT mint açacaklar. Mayıs ayında Meta Power Market ve City Market bitirecekler. Bunlar ile şehirlerinizi geliştirebileceksiniz. Temmuz ayında VR app'ı yayınlayacaklarmış. Ve ilk demo oyun artık son çeyrekte 2022'nin son çeyreği Eylül ayında yayınlanacak. Bunun dışında Meta Power Market dedikleri bir şey var. Buradaki işin esprisi kendi şehirlerinize ekstra böyle farklı nesneler, farklı NFT'ler alarak bu şehirleri güçlendirebilir, Meta Power'ını arttırabilir, hem gelirlerini arttırabilir, hem de şehrinizi daha iyi bir şekilde yapabilirsiniz. City Marketler ile arkadaşlar şehirlerinizde binalar, yapılar ekleyebilirsiniz. Bunlardan bahsetmiş. Bu şekilde VR app'ı ile ileride şehirlerin içine girebileceğinizden falan bahsediyor. Hemen video süresini kontrol edeyim arkadaşlar. Video çoktan 5 dakika olmuş arkadaşlar. Dediğim gibi projeden genel olarak bahsettim. Web sitesinde burada sosyal ağları var. Twitter, Discord, Medium. Bunlara katılın. Katılmanızda fayda var. Şimdi gelelim çekiliş kısmına arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çekiliş için yapmanız gerekenler bu videoya yorum yapmanız gerekiyor. Abone olmanız gerekiyor. Metapole projesini takip etmeniz gerekiyor kesinlikle.
Çekilişi 2 gün içerisinde sonuçlandıracağım. Çekilişte vereceğimiz şey 2 tane şehir NFT'si. Whitelist değil, direkt NFT vereceğiz. Öyle işte sizin mint etmeniz gerekmeyecek. Direkt 2 tane NFT'yi size dağıtacağız. Bu videoyu beğenin, abone olun ve Metapole'u takip edin arkadaşlar. Zaten aşağıda linkler olacak. Çekiliş 2 gün sonraki videoda bu videonun yorumlarından, işte abone olanlardan seçilecek. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım gerçekten böyle iyi birine çıkar. Onun dışında dediğim gibi projeyi kendiniz de bir inceleyin. Hoşunuza gidebilir. Ekstra projeyle ilgili bir soru olursa yorumlarda yazın. Elimden geldiğince cevaplayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.